Türk malı, Türk malı.
Ay Sevalcığım ne kadar iyi ettiniz de bizim de bu akşam yemeğini dışarıda yememize vesile oldunuz.
Ya gerçekten çok teşekkür ederiz. Biz de e, dün akşamdan beri pizza yemiyorduk Gökhan Bey. Ya benim için de çok büyük değişiklik oldu.
Öyle deme Erman. Hatırlarsan en son iki bin iki senesinde ailecek dışarıda yemek yemiştik. Onda da bizi kuru fasulyeciye götürmüştü.
Ne olmuş? Kuru fasulye yemek kötü bir şey mi? Kötü bir şey mi kuru fasulye yemek? Yani benim bildiğim kuru fasulye iyi bir meyvedir yani. İyi bir bitkidir yani, öyle değil mi?
Ay ben sanki kuru fasulye iyi bir meyve değildir demişim. Öyle mi dedim?
Ama yani insanlara yanlış aşılıyorsun yani. Yani garip bir şeylerden konuşuyorsun. Ben bir şey konuşuyorum, sen farklı bir şeyden konuşuyorsun. Yani şunu konu... Sen ki... Ne konuşuyorsun sen ya? Sen ne konuşuyorsun ya? Bir dakika ya.
Yapamam.
Ya arkadaşım, Gökhan'cığım, ben eskiden e, yumurta kafa derlerdi. E, kafam küçük olduğundan dolayı küçük yerde cücük diyorlardı, cücük. Soğanın cücüğü. Fakat bu e, evde hamur, yani pizzayı yapa yapa hamur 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 hamur. Hamur kafa oldum ya. Ya kafam büyüdü ya. Allah belamı versin, kafam büyüdü. Normaldim, normaldim böyle oldum ya. Ya yeter ya, bak insanların ifadeleri değişiyor. Bak komşulara ya. Ya buna kalsa sabah kahvaltıda bize pizza yedirecek arkadaş, yeter ya.
Erman, sen temin komşuların önünde bu diye mi hitap ettin bana? Temin dediğim yani bir saniye önce ha. Bir saniye önce bu mu diyorsun bana?
Evet.
Yani bu masada oturan ben cansız bir metayım öyle mi Erman? Bu, bu.
Ne alakası var ya? Kızım evet diyorum yani. Sen benim karım değil misin? Ben sana bu da derim, şu da derim, o da derim. Masada derim, sana da her şeyi derim yani. Seninle konuşurken izin belgesi mi getirmem lazım?
Neyse Erman, daha fazla seviyeyi alçaltmayalım. Çünkü bak komşularımızla yeni tanıştık. Şimdi bizi anormal insanlar sanacaklar, bizden korkacaklar. Bende zaten açlık var şu an. Acım yani, acım. Ac olunca libidom düşüyor. Acım. <laughs> Ay kusura bakmayın Sevalcığım, Gökhan'cığım. Yani sizi de kendi çekirdek aile içi meselelerimizle <laughs> biraz şey yaptık böyle. Kafanızı falan zongurdattık.
Önemli değil. Önemli değil. Rica ederiz.
Önemli değil canım. Neyse canım, daha fazla ortama gelip neşemizi bozmayalım. Ay ne kadar iyi ettik de şuraya geldik ya. Hep beraber dışarı çıktık. Baksanıza Sevalcığım, arada çok iyi oluyor yalnız dışarı çıkmak. Ailecek temiz hava alıyoruz. Çocuklar temiz hava alıyoruz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar Erman abi.
Bana gerek yok Süfü koçum. Ben zaten beni ezbere biliyorum.
Dayı, burası senin kovulduğun pizzacı değil mi ya?
Çok mu komik? Ha? Kovulduğum değil lan, istifa ettim. Terbiyesiz. Dayınım ben senin, biraz saygı. Dayı ne demek? Anne yarısı. Sen de deminden beri gözlerin beril beril oynuyor, kolyeni içeri sok.
Ya dayı?
Kızım kolyeni içeri sok, kaldırma beni buradan.
Of Yarcan, uğraşma şu kızla. Yarcan, bak bir an önce bir iş bulman lazım. Çünkü babam da duymuş senin kovulduğunu. Yani istifa ettiğini demek istedim. Bak dün akşam sofrada bas bas bağırdı. Eğer bu damadın işi olmazsa bu düğün işi de yatacak diye. Ya bak kaç sene oldu, ne olur ya.
Ya tamam kızım tamam dur. O iş bende. Bende, sen karışma. Ben halledeceğim her şeyi. Beni zaten burada tutamayacak kadar kötü ve ufkudar bir müessesede ben çalışmak istemem. Eminim onlar da çok pişmandır beni buradan kovduklarına. Yani benim buradan gitmeme göz yumduklarına demek istedim. Eminim birazdan patron gelir buraya. Çok özür dilerim Yarcan. Ben ettim sen etme Yarcan. Böyle şeyler söyler. Gülüyor musun sen? Çok mu komik? Oğlum yeter lan. Yarcan, Yarcan.
Oğlum patron ben o herife bir daha burada onu gözüm görmesin demedim mi diyor. O herif sen oluyorsun bu arada.
Arda tokatın büyüğü geliyor ha. Yeter. Tamam hayatım, ben halledeceğim şimdi. Bana bak Süpo. Ben içeride ne tip Bizans oyunları döndüğünü çok iyi biliyorum. Tabii. Aklı sıra bana sert yapıyor çakal. Tabii ters psikoloji. Beni yumuşatacak, satışlar da düştü. Yarcan kıymetli oldu. Gitti ki patronuna, Yarcan Bey de beyi özellikle belirt. Bundan sonra burada çalışmak istemiyor de. Anladın mı? Dünyaları dökseniz önüne bundan sonra sizde işi yok de. Alayım menüyü canım.
Abicim adam pizzasını hemen yesin defolsun gitsin, ailesi burada diye bir şey yapmıyorum yoksa ayağımın altına alacağım diyor.
Bak Süpo, sana bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim sana. Neden seni gönderiyor buraya? Ha? Maşa olarak kullanıyor seni. Kendisinin yüzü yok. Tırsıyor benden, seni gönderiyor. Sen farkında değil misin? Arkadaşı arkadaşa kırdırtıyor. Sen de delikanlı olsan çıkartırsın şapkanı, atarsın patronun masasına. Kankam yoksa ben de yokum dersin. Al şapkayı, ver menüyü, haydi kış kış. Tırsıyor benden, korkuyor. Çok.
Tamam Yarcan, tamam.
Sevalcığım, ne oldu? Gözün tacıma takıldı galiba.
Yo, ben sadece...
Sadece filan deme hiç. İtiraf edebilirsin. Bayıldın değil mi tacıma? Bayıldın değil mi? Şu an gerçekten bir hasetlik, kıskançlık, bir tutam da imrenim duyguları içinde çalkalandığını fark edebiliyorum. Çünkü insandan anlarım ben. Açıklamasını yapayım. Bu benim düğün tacım. Ben bunu sadece özel sosyal aktivitelerde takıyorum.
Hmm,
Hmm, anladım.
Dokanmak ister misin?
Yok.
Elini ver.
Yok canım.
Elini ver. Ver elini. Elini ver Sevalcığım. Elini ver. Ya Sevalcığım. Bak gördün mü? O kadar kaliteli.
Ha,
Gördün mü?
ha, evet.
Taşları falan da var. Yani mükemmel bir taç gerçekten. Hem zarif hem hafif. Bakın şimdi Erman sen de bak. Bak kafamda ya. Kafamda ama ben sağa sola <laughs> sağa sola sanki hiç benim kafamda taç maç yokmuş gibi. <laughs> O derece yani. Aa, aa. Bu ses bu aa benden çıkmıyor. <laughs> Resmen tacımdan çıkıyor şu an. Aa diyor tacım yani o da çok şaşırmış. Ay ne oluyor diyor. Çünkü benim bugün bu tacı aynı gün içinde iki sosyal aktivitede takmışlığım var. Yani şu an öyle oluyor. Taç diyorum. Şaşırdı resmen, diyor ki ben bunu niye takıyorum diyor. Resmen şu an. Sen neli pizza yiyeceksin Sevalcığım?
Ben bir şey yemiyorum. İştahım kaçtı benim.
Ay ama öyle olmaz Yarcancığım bak sonra aç kalırsan hastalanırsın.
Boş ver be balım. Hastalanayım. Hastalanayım hatta öleyim de kurtulayım bu kahır dolu, azap dolu bedbaht hayattan. Şuraya bak. Şuraya bak. Kendi kanımdan olan yeğenlerim bile karşımda kıkır kıkır gülüyor. Oğlum öleceğim diyorum. Niye gülüyorsunuz? Yok mu sizin saygınız bana?
<laughs> Estağfurullah dayı.
Estağfurullah dayı. Ya Rabbim kime güveneceğim? Ya Rabbim kime inanacağım? Ama dur. Ben şu solo klarnet albümünü bir çıkartayım. Ondan sonra ölsem de gam yemem. Hatta ondan sonra ölsem çok daha iyi olur. Tabii albüm satışları üçe dörde katlar. Michael Jackson hesabı. Karışma.
Ay ay hayır sakın ölme ne olur Yarcan ölme. Ben sensiz ne yaparım sonra ya? Bak o kadar bekledim kaç senedir bekliyorum.
Kızım hemen ölmeyeceğim. Önce birkaç tane solo klarnet albümü çıkartacağım, ondan sonra öleceğim. Şimdi bir tane çıkartırsam o zaman ne yapamazlar? The Best of Yarcan Kıymık diye albüm çıkartamazlar arkamdan. Anladın mı? Gülme. Tamam. Sakın. Hala gülüyor ya. Şunu kafana atacağım yeter ya. Ya adam ol, erkek ol biraz. Yaşının adamı ol.
Gökhan'cığım,
Efendim?
bu pizza sende de gaz yapıyor mu?
Ee, ben de öyle genel bir etkisi olmadı şu ana kadar.
Bende yapıyor arkadaş. Hayır yani hamur işi olduğundan hani bir anda geliyor ve yumak oluyor ya bağırsaklarda. Demek ki o tıkanma yapıyor ileride, açıldığı zaman da tam açılıyor. Yani benim bağırsaklarım hakikaten çok çalışkan. Samimi söylüyorum bak. Yalnız bir şeyi de ifade etmek istiyorum burada. Bu hamur işi yemekten dolayıdır ki. Yani eğer eve dönersek beraber ayrı ayrı taksilerde gidelim. Hanımefendiler sonra yok içeride bir kanalizasyon kozusu mu var, yok halis mi patladı falan gibi kelimeler etmesinler öyle pencereyi açıp lütfen. Bak şimdiden söyleyeyim yani, değil mi?
Anladım ya, en olmadı biz öyle yaparız.
Tamam artık o zaman hadi bunu hallettiysek açlıktan ölmeden siparişlerimizi verelim. Ben karar verdim, ton balıklı pizza yiyeceğim. Sevalcığım sana da çok tavsiye ediyorum. Çünkü ton balığı insanların beyinsel gelişimi açısından çok faydalıymış. Bakın mesela Erman sen de bak. Mesela benim şu gözlerimdeki böyle bir fıldır fıldır ifade, bir zeka parıltısı, bir böyle canlılık, cingibilik var ya, tamamen balıktan. Biliyor musunuz Sevalcığım, lütfen bak denemelisin. Çünkü her zaman değil, şimdi Allah için. Her zaman değil ama arada sırada sende de böyle bir boş boş bakınmalar oluyor çünkü.
Ton balıklı pizza mı olur ya? Ne yapıyorsun ya? Allah'ını seversen biz de ailecek sakatatçı değil miyiz ya? Nereden çıktı bu pizza ya? Hamura verdin kendini arkadaş. Lütfen ya. Sen değil mi? Kuyruk yağından yapıyorlar değil mi hep seviyorsun sen bunu?
Aslında beyim doğru söylüyor. Mesela bu pizzadaki tadımsal doruk gerçekten kuyruk yağından. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Bu bir genel kültür bilgisi değil mi? Erman dinliyor musun beni? Genel kültür bilgisi. Ben bunu nereden öğrendim? Televizyondan. Fakat asıl işte bomba nerede biliyor musunuz? Ben bu kadar çok bilgiyi nasıl beynimde tutabiliyorum? Ton balığından. Bak lütfen hayatım değiştir şu tercihlerini. Yani normalde tavuk et falan yiyor. Balık, balık. Çok fark edeceksin.
Evet, iyice düşündük. Karar verebildik mi Erman abi?
Evet verdik. Üçüncü köprüye yakın bir yerden ev almaya karar verdik. Ne karar vereceğim oğlum? Ne karar vereceğim lan? Altı üstü hamur işi değil mi lan bir pizza yani? Ne araba mı alıyorsun? Karar verdiğinizi falan. Bana bak oğlum, rolünü büyütmek için yapma bak. Böyle antel dentel laflara girme. Vallahi tokadı vurdum uzatırım ha. Yeter artık. Kendine gel. İndir elini, indir elini.
Erman lütfen, lütfen seviyeleri aşağılara çekme ya.
Ama sinirlendiriyorlar beni ya.
Ama sinirlendiriyorlar beni ya değil Erman, seviyeyi eksilere çekiyorsun. Bak şu an karşımızda çok sevdiğimiz dostlarımız, komşularımız var. Çok nezih bir ortamda lütfen yemek yemeye çalışıyoruz. Lütfen Erman ağzımızın tadını bozmayalım. Seviyeleri daha fazla eksilere çekmeyelim.
E tamam e, Süpocuğum, biz kararımızı verdik. Dört tane e, ton balıklı pizza istiyoruz.
Tamam abla.
Ya sana ne ya? Bırak ya, bırak. Ya bari pizzada ne yiyeceğime kendim karar vereyim ya. Allah'ını seversen ton balığı yedirtme bana ya. Sen benim balığı iptal et. Yumurta, sucuk, kaşar, hafif de zeytin koy. Ya da koyma, bilmiyorum.
Tamam Erman abi. Tamam Erman abi.
Erman, yani şu an karşımızda böyle bizim çok sevdiğimiz komşularımız, dostlarımız olmasa senin gerçekten bir kro olduğunu yüzüne yani açıkça söylemek isterdim. Dua et karşımızda çok sevdiğimiz dostlarımız var. Ve şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Benim sayemde, benim çabalarım sayesinde seviyeyi zirvede tutmayı başardık. Onlar bizim mükemmel insanlar olduğumuzu düşünüyorlar. Lütfen bu büyüyü bozmayalım. Sevalcığım, nasıl? Mükemmel değil mi? Bak sana bir şey değil mi? İnanmayacaksın. Gerçekten şu an gözlerinde inceden bir parıldama var. Vallahi bak hemen etkisini gösterdi. Ya sen durmadan benim tacıma bakıyorsun. Gözün sürekli tacımda. O yüzden de tacımın parlaklığı <laughs> senin gözlerine yansıyor da olabilir. Yalnız balığın başka faydaları da varmış. Mesela kalbe iyi geliyormuş. Kandaki kolesterol düşürüyormuş. Ondan sonra libidoyu falan dengeliyormuş. Bu tarz şeylerin faydaları var yani.
Gökhan'cığım, Gökhan'cığım, Gökhan'cığım.
Buyurun.
Bir dakika ya, bir dakika. Şimdi dikkatli bak bakayım bana. Dikkatli bak, çok dikkatli. Yani süzerek değil. Belden yukarıma bak, aşağıya bakma. Kafama bak.
Bakıyorum.
Görüyor musun? Büyüme var mı? Kulaklarda, kafada yok mu? Var, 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 var. Bak ben kendim hissediyorum yani. Bir, bak bir dilim pizzada büyüme, hamur geliyor, toplanıyor buraya kalıyor. Sabah da fıs diye iniyor biliyorsun. Aynı boya geliyor.
Sempati, tam sempati. Olamaz öyle bir şey ya. Kendisi sempatinin, neşenin gerçekten göbek adı. İşte bizim bütün yemeklerimiz, evdeki bütün ziyafetlerimiz hep böyle şey şakrak bir şekilde <laughs> geçiyor.
Siz hiç espri yapmıyor musunuz Gökhan Bey? Yani geldiğinizden beri, ta akşamın başından beri ben sizi çok durgun görüyorum.
Evet ya.
Aslında ben yaparım. Gayet esprili bir kişiyim ama yani şu an yani belki ortam olmadı diye.
Gökhan çok güzel fıkra anlatır.
Aha.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Hiç belli olmuyor.
Patatesleri alıyorum Gökhan.
Ha, rica ederim, buyurun buyurun ya.
Lütfen anlatınsanıza.
Anlat la bir tane vallahi bak.
Ya şu an yemek yiyoruz aslında, masa ortamı diye ben biraz...
Lütfen.
Nasıl?
Lütfen.
O zaman çok yakın bir arkadaşımın anlattığı bir fıkra vardı.
Evet.
İsmi Sinan. <clears throat> Adamın biri bara gitmiş. Çay istemiş. Bir çay alabilir miyim? Limonsuz demiş. <laughs> Barmen de demiş ki limon kalmadı. Mandalinasız verse. <laughs> Limon kalmadı demiş. Yani mandalinasız. Limonsuz isteyince limon kalmadı demiş. Yani mandalinasız.
Fark etmez, o da ben de terzi miyim demiş.
Onu o belki başka bir versiyon olabilir ama benimki sadece buydu yani.
Yani hakikaten ya.
Erman Bey? Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Helal. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey. Erman Bey.
Ya tamam gitti gitti. Oh. Dolar mı çıktı, ne oldu ya? Heh. Arkadaş ben sana ne dedim? Demek ki benim bademciklerde küçüklük var. Otur otur. Ölüyordum ya, gözüm karardı ya. Meğer söylüyorum kararmadan hitap etmiş. Vallahi diyorum ya, ölüyordum az daha ya. Allah razı olsun hakikaten. Gökhan vallahi teşekkür edeceğim. Kusura kalma öpeceğim birader. Vallahi Allah razı olsun.
Rica, rica ederim ben.
Vallahi Allah razı olsun. Kurban olayım sana, kurban olayım.
Teşekkür ederim.
Bir derdin bir şeyin olursa vallahi arkandayım. Vallahi Allah razı olsun. Abiye gidiyordum, sen manyak manyak bakıyorsun ya.
Sevalcığım, Sevalcığım. Ne kadar harika bir geceydi. Değil mi Gökhan'cığım?
Kesinlikle çok teşekkür ederiz.
E- evet. Bizim için de öyle gerçekten çok unutulmaz bir geceydi.
Ya biz sadece bu geceyi değil, yani bugünün tamamını hayatımız boyunca asla onu unutmayacağız.
Lütfen sık sık tekrarlayalım bunu, lütfen.
Sık sık mı?
Evet. Ya bana bak, hatta şu aradaki çite ne gerek var, bunu kaldırıp atalım. Erman bana bak, hatta sen haftaya pazar eline bir balta al da şu çiti kırıver. Ben böylelikle Seval'ıma daha sık sık uğrayabileyim, değil mi?
Beton mu toprak mı bura?
Bilmiyorum, daha baktırmadık oraya.
Gökhan'cığım Allah senden razı olsun.
Efendim Erman.
Vallahi bak samimi söylüyorum, öz kardeşimden daha çok seviyorum seni. Bak bunu ifade edeyim gece gece, Allah çarpsın eğer yalanım varsa.
Rica ederim, çok teşekkür ederim.
Hayatımı kurtardın bugün. Sen olmasaydın ciddi söylüyorum ölebilirdim ya. Vallahi çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim Erman Bey. Rica...
Hayatımı kurtardın. Bundan gayrı sana bir can borcum var. Öz kardeşimsin. Hakikaten diyorum bunu. Bir şeye ihtiyacın olduğunda lütfen yaklaş. Lütfen ya. Lütfen. Lütfen gel ya.
Tabii e, gerçekten hiç ne gerek var, ben görevim yani.
Korkma. Korkma, ısırmam, yaklaş ya.
Evet.
Gel ya.
Ben sadece evet çok yakınlaşmak mı?
Ne olur ya, ne olur. Kokuyor mu bir şey mi var? E gel.
Ay yok, rica ederim, acaba hani.
Allah razı olsun. Bir şeye ihtiyacın olduğunda manevi, abi gel evi su bastı, abi logar patladı, ne olursa olsun bak para kısmı yani manevi, manevi, maneviye tamam, maddiye çok şey yapmayalım, e, bulaşmayalım yani. Ama ne olursa olsun bak bir böyle kalbin daraldı, samimi söylüyorum daralırım burada, kendimi öldürürüm bak, haberin olsun.
Çok
Bugün de yatıyorum Fatiha okumadan sana bak, yatarsam namussuzum.
çok teşekkür ederim. Ben bu sloganı unutmuyorum. Erman abi yetiş. Eğer bir problem inşallah olmaz, olursa ben sizi...
Gel lan, gel lan, gel lan.
Gel lan derken ben...
Lan gel. Gel lan, gel.
Gel lan. Aa, okey.
Lan korkma lan.
Seval, Seval ne olur.
Ah çit Erman Bey, çit, çit biraz şey yaptı da.
Gel. Gel Sevalcığım, Seval. Canım, canım.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Sevalcığım, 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 Allah bizi ayırmasın.
Ah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Erman Bey.
Allah bizi ayırmasın
Teşekkür ederim.
Bu mu?
Sevalcığım.
Bu mu ayrılık bu muydu? Bu mu?
Evet, evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah bizi ayırmasın. Hadi, hadi hayırlı geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Çocuklar, hayırlı geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Tekrar, tekrar iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşçakalın.
Karı niye titreyerek konuşuyordu lan?
Duygusallıktan içi katıldı ya, onun içi katıldı. Ay çok tatlılar ya.
Vallahi maşallah.
Çok tatlılar.
Vallahi Fatiha okuyacağım bugün onu, yemin ediyorum bak. Anahtar.
Ben de ben de.
Ay hiç ayrılasım gelmiyor. Ne kadar tatlılar ya.
Ya bir duygulan lan, bir duygulan lan. Geç. Allah Allah ya.
Gökhan.
Efendim tamam.
Gökhan sana yalvarıyorum.
Tamam bir tane.
Yarın sabah bu evden taşınalım ne olur.
Tamam, tamam bir tane. Tamam, sakin ol bir tane. Bir tanem, tamam güvendeyiz. Kendi evimizdeyiz bir tanem. Bak kendi evimizdeyiz, tamam. Korkutuyorsun beni bir tanem, sakin ol lütfen. Tamam evet haklıymışsın. Ee, komşularımız gerçekten biraz tuhaf insanlarmış.
Biraz mı?
Biraz tamam, tamam haklısın. Çok tuhaf. Ama ne yapalım bir tanem, bu eve yeni taşındık. Yani evin altı aylık kirasını verdim. Depozitini verdim, emlakçı parasını verdim. Evin dekorasyonu için bu kadar para harcadık. Yani komşularımız biraz tuhaf insanlar diye buradan taşınacak değiliz. Ya bu kadar parayı çöpe atamayız değil mi bir tanem yani lütfen. Yazık paraya yani.
Ama hayatım.
Hayatım, duymadın mı? Kadın size bundan sonra sık sık geliriz diyor.
Haklısın. Haklısın.
Sık sık diyor.
Haklısın.
Sık sık diyor.
Bence onu, bence bir tanem buraya gel, onu, onu buraya gel. Bir tanem, onun lafın gelişi öylesine söyledi.
Allah'ım sık sık diyor.
Bir tanem bak uyum sağlayamadık zaten biliyorsun yemekte. Onlar bizi anlayamadı, biz onları anlayamadık. Biraz sakil durduk çift olarak. Hay Allah, şimdi düşünüyorum. Ben ya zannetmiyorum. Biz belki bir on gün, on beş gün sonra tekrar karşılaşırız. Hem bugün tanıştık, kısa günün kârı. Birbirimizi tanımış olduk. Böylece bundan da kurtulduk. Arada bir bahçede karşılaşırsak merhaba merhaba der, kurtuluruz, kaçarız bir tanem onlardan.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.